Merhaba arkadaşlar, ben Okan Yayınlar. Selamlar. Bugün sizlerle beraber başlıktan görüyorsunuz bedava doğa titan ve kahraman küresi almaya çalışacağız. Yeni etkinlik geldi. Bu etkinliği sizlerle beraber inceleyeceğiz gençler. Ama videoya geçmeden söylemek istediğim bir şey var gençler. Videoya iki yüz like gelirse videolar daha hızlı gelmeye başlayacak. Ertesi gün yeni video gelecek ama gençler bilginiz olsun. Bu arada burada sivilcem çıkmış. Bunun farkındayım. Burada bir tane var. Artık iki boynuz burada çıkıyor. Biri burada, biri burada. Fark etmez. Dediğim gibi aşağıdan iki saniye önce like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Daha fazla video için like atmanız yeterli gençler. Ee, şimdi videoya başlamak istiyorum. Ben burada sizin para biriktirdim gençler. Ve ilk önce etkinliği size şöyle tanıtmak istiyorum. Ne olduğunu, e, nasıl olduğunu şöyle göstermek istiyorum size. Yeni koleksiyon diyor. Altın tohumlar, sonbahar altın altın sandıklarında bul ve doğal titan ejderha ile ulu ejderhasını yeteri kadar topla. Orman tanrısı ejderhayı yirmi beş tohum ile alabilirsin diyor. Yani sanki Social Point e, benim sesimi duydu, bana doğa titan yolladı gençler. Ben öyle hissediyorum açıkçası. Şimdi sizlerle beraber kahraman istemiyorum, doğa titan ejderhası istiyorum. elli tane falan çıkarsa muazzam olur. yüz tane falan çıkarsa zaten videoyu falan kapatırım, sonlandırırım orada diye düşünüyorum gençler. Dediğim gibi bir like bırakırsanız çok mutlu edersiniz. Ondan sonra like olayını söylemeyeceğim gençler. Şimdi ee, başlayalım abi. Burada bizim kaç para paramız var? üç bin var mıdır en az? üç bin varsa muazzam olur. Bende iki tane tohum var şu anda. üç bin tam üç bin paramız var. Şimdi bunlardan çıkma şansı var. Ee, verir mi? Umarım verir. Bismillah dedim. Açtı birincisini. Ver bir tanesini. Ver bir tanesini. Verdi. Verdi. Bir tanesini aldık. Tamam. üç oldu. Çok iyi bir şekilde devam ediyoruz. Ben buradan geleceğim hemen şuradan e, şu sandığı da açmak istiyorum. üç oldu. Diğerlerine vermeyecek gibi hissediyorum. üç oldu. Hiçbir fikrim yok. üç. Bak orada var. Şurada da var. dört. beş yapamayız oğlum bu videoda ya. Vallahi yapamayız ya. Ama en azından size etkinliği göstermek, tanıtmak, tanıtmış olmak istiyorum. Ey özür benim için Bismillahirrahmanirrahim diyerek açıyoruz. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Arkamı... Oğlum sivilce çok kötü duruyor ya. Neyse. Evet ilk... Oha yüz yirmiye çok iyi lan. dört tane şey ejderhası var. Orman kraliçesini devirmek için komplo kurta, kurma sonuçları, suçlamaları yönetilen orman diyor. yüz yirmiye tertemiz aldık gençler. Ve onun yanında K harfi var ya parantez içinde. O kız olduğu anlamına geliyor gençler. Bilginiz olsun. Şimdi ee, o bak şurada şey var. Şurada şu var. Onun dışında bu sandıklar niye farklı? Birinden yemek çıkıyor, birinden ne çıkıyor bilmiyorum. Tamam. Hala iki bin üç yüz paramız var. İki tane sandık açarsak muazzam olmaz mı ya? Şu an üç tane şeyim var benim. Niye bu kadar az biriktirdim anlamış değilim. Daha üç bin paramı biriktirmişim ve daha etkinlik bitmesine beş gün on beş saat var. Ya doğa titanı e, alan arkadaşlar varsa yorum kısmına belirsin gençler. Klana gelip e, yüzde tamamlamak istiyorum doğa titanı. Size vampir ejderhaları verebilirim. Bilginiz olsun. Birkaç tane arkadaşla anlaştık zaten. Onun dışında e, vermek isteyenler, vampir ejderhası almak isteyenler varsa klana gelip e, şey yapabilir. Sadece takas için ama gençler bilginiz olsun. Onun dışında e, klana alım yok. Yani elli bin elli K usta puanın üstünde değilseniz klana alım yapmıyorum. Bu arada arkamı yatağa değiştirdim. Yatağı diğer tarafa aldım. Daha mı tatlı oldu sankimsi? Şimdi abicim yüz yirmi beşe veriyorsun bak. Ya bundan bir şey vermiyor ki. Niye ver, ne verecek? Dur dilim damağım kurudu dur.
Oh tamamdır, yirmi altı. yirmi altı ne oğlum? Hadi hadi hızlı hızlı. Oğlum bak şundan ver dört olsun. Şunu da alayım beş olsun, çıldıralım gidelim buradan. Kapatalım gidelim videoyu. Oğlum bir de yüz, yüz. Hadi ver hadi. Ey yüzümün içinden Bismillahirrahmanirrahim. Abi ama vermen lazım. Bir de seksen altı bin yemek verdi ya. Ne yapacağız şimdi? Yukarıda M var. Orada şey var. O da bak şunu. Oo yetmez. Yetmez yetmez yetmez. Abi neden ya? Oy. Oy. Ne yapacağız ki şimdi? Yetmez. Videoda üç dakika olmuş zaten. on beş. yüz elli. Taş maş ver ver. üç yüz dört yüz taş ver. on üç, on üç, on üç taş ne ya? Düz on beş ver. Ya şundan da vermeyecek ya. Vermeyecek. Vallahi vermeyecek. Ben çıldıracağım ya. Ağlayacağım ya. Niye vermiyorsun ya? Vermeyeceksin abi. Biliyoruz. Al açtık ama. Al. Al. Bu ne? Ee, bu da dört elementli ha. Şşş. İyiymiş. Bayağı iyi. Kaymak is. Kaymak is. Arkadaşlık ejderhasını aldık buradan beş. Çok ihtiyacım vardı biliyor musun? Arkadaşlık ejderhası olmadan yapamıyorum. Milletle arkadaşlık kurmak istiyor geliyor içimden. İçim yani iki yüze bunu alalım abicim. Gel buraya gel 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 gel. iki yüze bunu aldık mı? Temiz. iki tane bedava ejderha aldık. Hem de dört elementli. Bak o var. İyi de. Zaten tohum mum alamayacağız. Nereden vermeyi planlıyor bizi tohumları anlamış değilim şu an açıkçası. Bir saniye. Ee, günlük giriş şeyi nerede? Takvim burada. Başka tohum veriyor mu buradan bize? Bir tane daha veriyordu sanırım. Yanlış mı hatırlıyorum ben? Yok. Şurada bir tane sandık var. Ondan sonra değişiyor, değişiyor, sıfırlanıyor, bir şeyler oluyor. Ya ben e, dört yüz küsür taş çektim gençler. Buradaki şeyleri almak için, sandıkları almak için açıkçası. Burada L C bak son var. Kesin veriyor bundan. Abi kesin vermiyor ki ya. Kesin vermiyor ki ya. Adamlar dokuz on on bir tane falan yapmışlar. Bereketli son var, bundan kesin veriyor mu? Kesin veriyor da. Oraya kadar nasıl geleceğiz ki ya? Bak burada direkt şey var gençler. Kutlama sandığı var. Bak abi burada direkt ya titan alıyorsun abi. Ya şey alıyorsun abi, saf titan. Doğa titan alsam saf titan alacağım. Burada ne yapalım, biraz oynasak mı acaba? Burada ejderhalar falan var aşağıda, bir sürü ejderha var. Orman Kraliçe ejderhası bu arada çok iyi gençler. Sonsuzluk elementi de var. Bunu alacağım oradan bir arada, bilginiz olsun. Bir arada bilginiz olsun. Buradan oynasak mı azıcık ya? Hadi buradan da birazcık oynayalım. Ne alacağız ki buradan? Alabileceğimiz bir şey var mı? Işık sandığını açalım size hadi. Işık sandığını açmayalım. Ne açalım abi biz? En üst lazım bize. En üstün yirmi üç tane mor lazım. Morla patlatalım birazcık. Ee, hem sohbet muhabbet edelim. Gençler bu arada açıklama kısmında Facebook grubumuz var. Oraya gelmeyi unutmayın. Ee, geldiğiniz takdirde paylaşım yapabiliyorsunuz. Ee, öyle yani. Baya güzel gidiyor. Grup üç yüz kişi, üç yüz elli küsur kişiye geçti mi? Geçmedi mi? Yaklaştık diyebilirim ya açıkçası. Ee, gelirseniz orada güzel zamanlar geçiyoruz. Bildirim olduğu zaman oraya paylaşıyoruz. İşte haber şeyleri falanlar filanlar, video attığım zaman oraya atıyorum. Ama video attığım zaman orada işte atmamı istiyorsanız abone ol. Yan tarafta zil var. Zili aç ve tümü de. Tümü demezseniz bildirimlerin hepsi gelmiyor gençler. Bilginiz olsun.
Şimdi e, ben bunu video dışında oynarım ya. Bu şeyin videoda oynanacak gibi değil. Şimdi burada ne var abi? Burada savaş var. Geçici görevde. Savaşı yapalım mı bari? Savaşı yapalım gel. Gel. Savaşı yapalım. Hemen savaşı bunu kullanmayacağım. Ben dur ne koyalım daha biz buraya? Gel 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 ne koyalım abicim? Ne koyalım abicim? Ulu toprak ejderhasını koyacağım. Bu arada bunun, bunun da iki yıldız videosu gelecek gençler, bilginiz olsun ama elli seviye yapmak istiyorum. Ondan sonra çekeceğim biliyorsun. Şu an kırk beş seviye. Ve e, skill'leri falan hepsini yükseltmiş bulunuyorum. Bu arada kendi kendine savaşı ben tekrar su içeceğim gençler, kusura bakmayın. Su içmemin sebebi çok hızlı konuşuyorum. E, çok hızlı tıkanıyorum gençler. Bu arada arka tarafa green screen koyacağım gençler. E, yani ben arkam gözükmeyecek bu ileriki videolarda. En azından bilgisayar aldıktan sonra diyelim mikrofon alacağım. Yeni bilgisayar aldıktan sonra çok güzel videolar gelecek sizlerle beraber ve Dragon City gelmeye devam edecek gençler bu arada, bilginiz olsun. Yani yeni bilgisayar aldıktan sonra Dragon City'yi bırakmayacağım. Sadece Dragon City'yi daha rahat çekeceğim. Bilgisayardan çekeceğim, direkt yukarı kamera alacağım, mikrofon alacağım. Çok kaliteli videolar sizleri bekliyor dediğim gibi. Takipte kalmak için abone olmanız yeterli ve video like atın, daha videolar daha hızlı gelsin. Şimdi onu, onu geri gelenler de bir şey isteme ama ya. Son videosunda bana gelmiş bunu istiyor ya. Son aa bir şey bir şey bir attı bir attı bir attı bir attı. O yok ki ya. Okan ben sana sabah atarım video diyor. Süresi var ya diyor. Neyse. Ama o ben ne yapayım ki? <clears throat> Neyse. Biz savaş yapalım dersiniz gençler birazcık. O etkinliği orada görmüş olduğunuz gibi gördünüz. Şu anda ee, kaç kupadayız? Hemen sıralamayı tekrar göstereyim gençler. Göstermemi istemişsiniz. En iyi ustalarda şu an dünyada dünyada bin dört yüz kırk altıncıyım. Arana, Aranam'da bin dört yüz kırk üç, bin dört yüz kırk üç ve bin dört yüz kırk altı mıyım? Saçma. Saçmalık. Bu arada kameranın şeyin şarjı bitiyor galiba. Ne denir ona? Efendime söyleyeyim. Ve çok güzel bir... Yani onu göstermeyeceğim yani. Ona, ona özel bir video çekeceğim. Ona özel bir video geliyor gençler. Çok güzel video. Abi ben ne bileyim ya, ben size hani elimden geldiğince bir şeyler katmaya çalışıyorum gençler. Benim, benim sayemde gelişebiliyorsanız, hızlı gelişebiliyorsunuz ve gelişmenize hız katabiliyorsam ne mutlu bana. Yani e, tek amacım o. Tek amacım o. Abi şimdi ne diyeyim ki ben nasıl gireyim sana ya? Beşiktaş'ta verilir mi ya? Son kez vereceğim. Son kez. Ne diyeyim şimdi? Ne diyeyim şimdi ben sana? Bak o öyle. Bu böyle, bunu alsak. Buna şey geliyor, element aklıma geliyor. Deneyeceğim ya. Deneyeceğim. Korkanın çocuğu olur mu? Olmaz. Lütfen ilk saldırıyı bana ver. İlk saldırıyı bana ver ama ya. Bir de Kratos'a vur. Vur Kratos'a. Vur. Puh. Heh tamam. Ölmen lazım ama senin ya. Allah seni kahretsin ya. Allah seni bildiği gibi yapsın, iyi mi ya? Nasıl öldüreyim ben şimdi sizi ya? kırk K yiyorsun. kırk K yiyorsun. Kaç K vurdu oğlum o bize? Öldü deme bana.
Şey yapamam ki. Vuramam onunla. yüz yirmi dört K diyor. altmış beş K vurman lazım. elli bir K vuruyor. Kafayı yiyeceğim. Abi. Can çek, bir şey yap. Can çek. Ölme. yetmiş sekiz K vurma. yetmiş beş K vurdu. Can çekişiyorum şu an. Bildiğin can çekişiyorum ya adama karşı ya. Cana bak ya. Vurma o kadar fazla bana. kırk dokuz K vurma. Yok ki. Öküz. Ne yapayım şimdi ben buna? Ne yapayım? Kazanmada sorun mu yaşıyorsun diyor. Karşıma açarsan şeyi sorun yaşarım tabii. Bir dakika şimdi ver rakibe bak. Verdiği rakibe bak. Bak. Sıfatına tükürdüğümün rakibi. Gel, benim ejderham var kardeş. Sıkıntı yok. Her türlü gelirim. Ağzına vura vura tokatlarım seni. Seni tokatlarım. Adam ol, benim canımı sıkma. Adam ol. Ha, otomatiğe aldım şey, hadi gel. Bana bir vur ya. Bana bir vur. Beni bir yor, beni hisset. Bak parmaklarım, bak masaj yapıyorum şu an parmaklarıma. Bak. Oo, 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 mis. Bak. Ne oldu? İgneo. Ne oldu abi? Ne oldu? Ne oldu? Ulan sabah bir savaşa gireyim dedim. Bundanmış. Yüksek pasif ejderham L sandım. H'ymiş. iki yüz yetmiş K canı var. Nasıl vuruyor biliyor musun? Gavura vurur gibi vuruyor. Ağzıma bir vurdu. Yamuldum. iki seksen uzandı. Ejderha falan uçtu şey yani. Diğer şey dünyasına uçtu. Şimdi bunu yenebilir miyiz diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Ee, bu var, o var, şu var. Yenemeyiz. Geç abi. Yenemeyiz, yenemeyiz. Bunu Allah. Hey, ma Hadi abi. Bak. Buna otomatiğe basıyorsun, tamam mı? Suyunu içiyorsun. Bir like atarsınız gençler aşağıdan. Bak like'ımı istedim. Oh, bir de dinleneyim. Arkadan vantilatör çalışıyor. Temiz doksan sekiz K. Al ısmarladık. Al öyle aç. Ya bana rakip aç ya. Bana, ben güçlü rakip istiyorum kardeşim. Bana güçlü rakip aç. Bu kadar da değil, sıkıntı yok. Bu kadar açmazsan sevinirim. Az olsun güçsüz olsun. Az olsun güçsüz olsun. Baba sen ne yaptın? Sana girdik mi yenemeyiz? Çıkamayız biz. Girdik mi kalırız orada, çıkamayız. Çıkartmazsın beni. Lütfen birisi dolaştan atmış olsun ya. Hala mı olmuyor diyor. Olmuyor, sıkıntı geçmedi falan filan diyor. Artık yarına falan alacağım. Ee, ben bu şeylerle, taşlarla buradan hamle kasacağım gençler. Video dışında onu oynayacağım. Bilginiz olsun. Ee, şincik ne yapalım? Başka yapacak bir şeyimiz yok ki buradan ya. Bir dakika, şöyle lig savaşında alabiliyor muyuz? Arena savaşlara kazan. Yemek topla diyor. sekiz bin yemek toplayabiliyorsak şu an çok muazzam şeyler yaşatabilirim size. Ee, bir saat on dört dakikası var. üç taş mı istiyorsun? üç taş istiyorsun. Yıldızlar arası meyvesi bunu alıyoruz. Buradan yirmi milyon tekrar veriyoruz. Ee, bunu buradan seçiyoruz gençler. Talep et diyoruz. Lig savaşı kazan diyor. Buraya çıkıyoruz. Buradan geliyoruz lig savaşından. Umarım vardır lig savaşımız. Bir tane lig savaşı. Ya iki tane istiyor. Bir tane lig savaşımız var. Gerçekten ciddi olamazsın sen ya. Şaka yapıyor olmalısın. Ne lanet olsun dostum. Lütfen bana şaka yaptığını söyle. Bak şimdi otomatiği aldın mı? Kademacı vuruyor yüz beş K. yetmiş yedi K vurdu. Tokat is bitches. Bip, Ama kırk iki K vurunca olmuyor ki ya. Oldu mu şimdi bu? Oldu mu şimdi bu? <laughs> Öldü. Neyse, günahkar vampir ejderhamız geldi, hemen yetişti. Bunu da inceleme videosunu istiyorsanız yorum kısmına belirtin gençler. Çekebilirim sizlerle beraber. Günahkar vampir ejderhasının sonunu tamamlamış bulunuyoruz ya bu arada. Abi elli dokuz canla kalmazsın be. Sırf video uzasında yakalıyorsun biliyor musun? yirmi beş K'yı ağzına vurduk böyle. Elimin tersiyle gömşürmüş oluyorum ağzına. Dediğim gibi gençler etkinlik bu şekilde de. Ha, onu da tekrardan gösteriyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Nerede, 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 nerede? Sonbahar değil. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Sonbahar ormanı. Bu da değil lan. Dur neredesin oğlum sen? Etkinliği okumadım ki ben size şeyi. Ee, bir dakika dur. Sonbahar ormanı. Ha, yeni koleksiyon. Bu şeylerden beş tane topladığınız takdirde size sandık veriyor. Sandıklardan yirmi tane ile yüz tane arasında ya doğa titan ya da ulu öz ejderhası veriyor gençler. Yanında da beş yüz arasında e, taş veriyor. Ve yirmi beş tane toplarsanız tabi aya hikaye oldu. Toplarsanız e, şu ejderhasını veriyor size gençler. Bilginiz olsun. Tekrardan söylemek istiyorum. Artık doğa titan almış olun ya. Atmayın doğa titan ya. Neyse, istemiyorum ben kimseden doğa titan. Umarım videodan keyif almışsınızdır gençler. Keyif alırsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, değilseniz kanalıma abone olup yan taraftan bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.